Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayihina. Destur Mawlana Şeyh Abdullah Fazıl, Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Hakkani meded. Tarikatına as-suhba vel hayru fil cemiyye. Kullu mri'in bima kesebe rehin. Sadakallahu azim. Her insan kendinden e, sorumludur, mesuldur. Ne kazandıysa ona göre muamele görecek. Allah Azze ve Celle'nin katında ne yaptıysa o kendiliğinden mesuldür. İbadetler, taatlar, şeyler ne gibi varsa onlar insan kendisi yaptığını görecek. Hiçbir şey kaybolmayacak. Dünyada yapılan şeyler hiç kaybolmaz. Kaybolan nedir? Yaptığın günahlar varsa onlara tövbe istiğfar edersin. Onlar Allah kaybeder. Onlar siler. Yok, inat edip de her gün kendine bir şey zannedip gene aynı şeye devam edip başkalarını da o yola göster, gösterirsen o vakit cezanı bulursun. Onun kazandığını hesabını versin. Onun e, sana ne fayda ettiğini o vakit görürsün. Onun için dünyadayken bir nefes dünyada derler, bin e, sene toprağın altında olmaktan daha hayırlıdır. Çünkü nefes aldığın vakit Allah seni affeder, günahların affolur. Öteki türlü artık geçmiş olmuş olur. Gözünü yumduğu insan defterler kapanır. Yaptığı hayırlar durur. Yani İlla ki üç şeyden diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yahut birincisi hayırlı evlat olup senin arkandan hayır hasenat yapıp sana E, iyilik e, olarak gelir. Onun da faydası olur. İkincisi güzel bir ilim insanlara bırakırsın. Ondan istifade etsinler. Üçüncüsü de hayır bir hayır yaparsın. E, ümmetin faydasına olsun. Cami, medrese, hastane, yetimhane, at, ne varsa çeşmeydi, sebildi. İnsanların faydası olan, ondan gelip giden, yararlanan insan sana da duası makbul olur, sana yetişir. Öteki türlü bir şey yapmamışsın, bir de üstüne üstlük günahlar da bir hale işlemişsin, o yetmiyor. Bir de üstüne e, inat etmişsin, e, kafa tutmuşsun Allah Azze ve Celle, o vakit işin e, kötü, zor değil de çok kötü olur. Allah muhafaza etsin. Hani yapılan her şeye göre insan ahirette bulacak. Kullu mekesebe rehin diyor. Tutulmuş, nasıl el konulmuş gibi rehin dedi, rehine gibi yani onun e, şey karşısı varsa ödeyecek, kurtulur. Yok, benim hiçbir şeyim yok. E vakit sen buraya gel, şu tarafa, sol tarafa, orada biraz bir şeyler varsa seneler sonra çıkabilirsin. Ama hiçbir şey yoksa ilelebet orada kalırsın. Allah muhafaza etsin. Allah nefsimize uydurmasın inşallah. Allah Azze ve Celle saying, Bismillahirrahmanirrahim. Kullu mri'in bima kesebe rehin. Everyone he is, uh, he is, will be asked for what he done, and he will be like a hostage. Rahin meaning hostage. Uh, if he has everything, no, he will not hostage, he will be free uh, quickly. But if he not have uh, any good thing, it will be problem for him. Because in life, Allah Azze ve Celle, He record everything, every movement for everybody. There is two angels from right and left. They are writing what they are, he is doing, and therefore uh, until for Qiyamah, they will be waiting when he pass away, closed eyes, finish, no breath, die, no more uh, cannot be uh, do anything. But as much he is in life, he can save himself. He can save what you done. You ask for forgiveness, Allah Azza wa Jalla can give forgiveness. Even right side angel writing uh, rewards, left side angel writing sin. But when uh, somebody doing uh, good thing, this right one immediately he write this, he done this good thing. He make the sadaqah, he make praying, he make a good thing. But other side, uh, who writing sin, waiting, is ask because his boss one uh, right side. Oh, uh, can I write this? He make this sin, I will write. He say, no, stop, wait, wait. Maybe he will be asked for forgiveness. He waiting one hour, two hour, five hour, and asking again, every time asking, he said, wait until eight hours. After he said, if not asking for forgiveness, said, okay, write this one. So he, he will write sin. But even for this, if anybody can ask for forgiveness, also can Allah forgive him. But if he is not asking uh, for forgiveness and he is stubborn and he come again, he is happy with what he done and uh, make people to follow him with bad thing he done, he, it will be no uh, forgiveness for him after dying. Before dying, if he ask Allah for maybe forgiveness, he forgive Allah Azza wa Jalla. But when you dying and go to underworld, that time no any uh, thing can uh, save him. Only uh, because when somebody dying, Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam saying, no good deed coming for him, finish, no more uh, obligatory for praying, no more for Hajj, for uh, or uh, fasting. So after him, who is looking after him, Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam saying, three things only can be help him. One, the good uh, children after him. He, they are praying, they are asking for forgiveness for their parents. It will be good. Second, good uh, knowledge he give for people, and people uh, benefit from this, also coming every time reward for him. Third, to be make charity for uh, human being, anything like mosque or uh, dargah or hospital or uh, water or building for uh, poor people, anything uh, good for us. This all coming up uh, behind him. But for uh, another thing who not done this, it will be nothing coming for him. Only uh, he will be regret and uh, suffering for some of them forever, some of them for some time. So everybody must be uh, ready for uh, to be everything uh, okay for him before going to another side, to be uh, prepare good thing for himself, inshallah. Allah help us. Allah not make us to look for uh, help from uh, by ourselves, inshallah. Inshallah give us good uh, thing for all of us, inshallah. Wa min Allah tawfiq. Al-Fatiha.